Merhaba arkadaşlar. Bugün kardeşimle birlikte bir tane oyun oynayacağız. Oyunun mantığını bilmiyoruz daha. Öğreneceğiz sizinle birlikte. Arkadaşlar burada yazıyor. O yüzden onları yapacağım. Canavar varmış bir tane. Canavardan kaçacağız. Bilgisayarları hackleyip kaçmaya çalışacağız.
Arkadaşlar ben şu an bir tane bilgisayar buldum. Onu hackliyorum.
Arkadaşlar rahatsız olmayın diye telefonun sesini kıstım.
Ben kısayım mı?
Arkadaşlar yanlış eklerseniz canavar sizin yerinizi görebiliyor galiba. Galiba karşım yanlış ekledi, onun yerini görebiliyorum ben.
Ben korktum.
Ben de ekleyeyim.
Korktum ama
Çekil, ben de ekleyeceğim.
Geleceğiz yakalandı.
Arkadaşlar şimdi arkadaşı kurtarmaya gideceğiz. Bir dakika çekil, ben de bir ekleyeyim.
Gidelim bence. Ya gidelim ya. Dur ben geleceğizi kurtarmaya çalışayım mı? Öyle bir tane arkadaş yakalandı. Şimdi onu kurtarmaya gideceğim.
Arkadaşlar oyunda 4 kişiyiz. Yanımdaki kız yüzünden yerimiz belli oldu.
Bir tane daha buldum.
Ben çok güzel gidiyordum. Ah, bilgisayar tamamlandı.
Tamam. Bu nasıl yapacağız?
Ah. Son anda. Ah, arkamda.
Ne?
Ah, kurtar beni.
Hayır.
Tamam da kurtar. Arkadaşlar canavar bu arkadaş. Beni şimdi dondurucuya götürdü.
Seni kurtaracağım.
Gel.
Hayır. Kaç kaç.
Arkadaşlar aşağıda süreniz var. Sürenizin dolduğu an ölüyorsunuz.
Burada yakalayamıyor.
Kapının önünde. Ah, teşekkürler.
Ah kaç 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 kaç.
Teşekkürler. Ah, yakalandım.
Kaçacağım ben, kaçacağım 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 kaçacağım. V'ye dokun, V'ye dokun.
Yaparsın.
V'ye dokundum, kaçıyor sanırım. Hayır, ben de yakalandım. Senin biri kurtarırsa söyle.
Hayır.
V'ye dokunacağım.
Arkadaşlar burada.
V'ye dokundum mu kaçacağım. V'ye dokundum mu kaçacağım.
Aa, kaçtım.
Aa, ben yakalandım.
Seyirciye bastım diye kaçtım. Nedenini bilmiyorum.
Gel ben koşuyorum lan burada. <laughs> Burada, burada, burada.
Orada mı?
Onu uzaklaştırman gerekiyor. Hayır.
Ya. Arkadaşlar E yerine C'ye basıyorum yanlışlıkla. 2'de 1.
Ben nasıl kaçacağım? Az zıplayacağım. Kaç, E'ye dokunmam gerekiyordu.
Dokundum. Ve.
Aa, kız geldi, kız geldi. Kaç, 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 kaç. Seni kurtaracağım.
Ya kaçamıyoruz. Şu anda.
Ben saklandım. Seni başka bir yere götürdü.
Arkadaşlar burada yürüye kaldım ben. Yürüyorum.
Ilgı bir tane kız da geliyor mu kurtarmaya?
Burada. Dikkat et.
Kız var bir tane, kızı yakalar. Üf, başka bir yere.
Benim donarak ölmemi bekliyor.
Ne yapacaktı? İzleyecek miydi Allah Allah, burada değilsin. Yapabiliriz. Neredesin?
Arkadaşlar ben donarak öleceğim.
Ay kaç kaç kaç.
Ah! Hemen.
Hayır.
Teşekkürler.
Ben yakalanıyorum. Kaçacağım kaçacağım. Beni kurtar.
Arkadaşlar gıdım canım kaldı. Beni koyduğu an öleceğim.
Buna helayım. Beni koyacak koydu. Yardım. Kız hiç yakalanmadı ama biz yakalandık.
Orada mı hala?
Sanırım. Evet orada.
Tepeye mi koydu seni de?
Bak buradayım.
Görüyorum ya. Tepede.
Öleceğim.
Senin başını bekliyor.
Öldüm.
Özür dilerim, seni kurtaramadım. Neyse oyunu kazanmaya çalışacağım ben de. Arkadaşlar gıdım canla kaçmaya çalışıyorum. Beni bir kere koysa şeye buzluğa öleceğim. Arkadaşlar galiba 4 tane şey kalmış. 4 tane ismini unuttum ya. Bilgisayar kalmış galiba.
Arkadaşlar, etrafı arıyorum. Bilgisayar var mı diye. Buralarda yok hiç ya. Ah, kaç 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 kaç.
Kaç kaç.
E'ye tıkladım zaten. Ah, kapıdan geldi. Kaç kaç kaç.
Kaç kaç kaç.
Her türlü öleceğim.
Kaç kaç.
Haber. Ah! Önümü kesiyor.
Kaç kaç kaç. Oradan giremiyor, oradan giremiyor.
Kaçtım. Arkadaşlar, bu oyunla ilgili bildiğim tek şey canavarların eğilemediği. Ah, oraya çıktı.
Cece.
Ah.
Aa, yakalandım.
Ve.
Orada vardı, orada buzluk var.
Ah ya. Arkadaşlar, ben de öldüm. Arkadaşlar, oyunumuz bu şekildeydi. İsterseniz daha fazla oynayabiliriz bu oyunu. Video çok uzun sürer yoksa bir el daha oynarsak. Görüşürüz. Bay bay.